Merhaba arkadaşlar, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Ünite 8, Chores ünitesi. Chores, ev işleri demek. Buradan da anlayacağımız üzere bu ünitede ev işlerini ve LGS'de çıkabilecek olası İngilizce kelimeleri öğreneceğiz. Agree, katılmak demek. Katılmak bir fiil olduğu için cümle içerisindeki yeri özneden hemen sonradır. Örneğe bakalım. I agree with you. Sana katılıyorum. Agree fiilimi hemen öznem olan I'dan sonra kullanıyorum. Allow, izin vermek. You mustn't allow the children to play here. Çocukların burada oynamasına izin vermemelisiniz. Allow da yine bir fiil olduğu için normalde özneden hemen sonra kullanmam gerekiyordu. Ancak burada bir modal'ım yani mustn't olduğu için mustn't'tan hemen sonra kullandım. Argue, tartışmak demek. Tartışmak da yine bir fiil olduğu için cümle içerisindeki yeri özneden hemen sonra oluyor. Hemen örneğe bakalım. You argue with us. Bizimle tartışıyorsun. Clean the floor. Yerleri temizlemek. Carpet, halı. Collect, toplamak. I love collecting stamps. Pul toplamayı severim. Collect yine bir fiil. Normalde özneden hemen sonra kullanmam gerekiyordu. Ancak burada bir de love fiili var. İki tane fiil yan yana geldiğinde ikinci fiile ing eklemek zorunda olduğum için collect'e ing takısı ekledim. Dirty, kirli. Dish, bulaşık. Dishwasher, bulaşık makinesi. Do the washing up, bulaşık yıkamak. I have just washed all the dishes. Az önce bütün bulaşıkları yıkadım. Burada da present perfect tense'i görmekteyiz. Present perfect tense'i 7. ünitede öğrenmiştik. Laundry, çamaşır. Do the laundry, çamaşır yıkamak. Where should I put my laundry? Çamaşırımı nereye koymalıyım? Dry, kurulamak. Tom is drying the dishes. Tom bulaşıkları kuruluyor. Dry yine bir fiil olduğu için cümle içerisindeki yeri özneden hemen sonraydı. Zamanıma göre çekimlerini yapıp cümle içerisinde yerini koyduk. Dust, toz veya toz almak. Shelf, raf. Dust the shelves, rafların tozunu almak. Empty, boş, boşaltmak. Expect, ummak, beklemek. Fix, tamir etmek. Flatmate, ev arkadaşı. Floor, yer, zemin. Furniture, mobilya, eşya. Garbage, çöp. Take out the garbage, çöpü dışarı çıkarmak. Take out the garbage yerine take out the rubbish olarak da bunu görebiliriz. Rubbish de yine çöp anlamına gelmekte.
Helper, yardımcı. Housework, ev işi. Ironing, ütü. Iron the clothes, kıyafetleri ütülemek. Keep, tutmak, muhafaza etmek. Load, doldurmak, yüklemek. Lock, kilitlemek. Make the bed, yatağı toplamak. Mop the floor, yerleri paspaslamak. Neat, düzenli, tertipli. Necessary, gerekli. Obey, uymak. Obligation, zorunluluk. Pay, ödemek. Pay the bills, faturaları ödemek. Burada dikkat etmemiz gereken şey mop the floor, yerleri paspaslamak demekken clean the floor, yerleri temizlemek demekti. Mop the floor'da paspas yardımıyla paspas kullanarak yapmamız gerektiğini unutmuyoruz. Realize, fark etmek. Report, bildirmek. Respect, saygı duymak. Responsibility, sorumluluk. Responsible for, den sorumlu. Responsibility, sorumluluk isim. Responsible for bir fiil. I am responsible for this failure. Bu başarısızlıktan sorumluyum. Rule, kural. Set the table, masayı kurmak. Tidy up, toplamak, düzenlemek. To do list, yapılacaklar listesi. Untidy, dağınık. Useless, faydasız, yararsız. Waste of time, zaman kaybı. Vacuum, elektrik süpürgesiyle süpürmek. Şimdi biraz da bunlarla alakalı egzersiz yapalım. Complete the sentences with the given words. Burada verilen kelimelerle boşlukları yerine yerleştireceğiz. Verilen kelimeler do, tidy, vacuum, set. Örneğe bakalım. I always my room before I go out. Dışarı çıkmadan önce odamı daima demişiz. Toparlarım, düzenlerim. I always tidy my room before I go out. My mother usually the carpets at the weekend. Annem daima hafta sonları halıyı süpürür. My mother usually vacuums the carpet at the weekend. I sometimes help my dad to the table. Ben babama masayı kurmasında bazen yardımcı olurum. I sometimes help my dad to set the table. Don't forget to the washing up after dinner. Yemekten sonra bulaşıkları yıkamayı unutma. Don't forget to do washing up after dinner.
Şimdi de soru bankalarımızdan ünitenin kelime sorularını çözmeye başlayalım. Birinci soruya bakalım. Resimde gördüğümüz şey bir kadının yatağı topladığı. Şıklara baktığımızda make the bed yatağı toplamak demek. Take care of the pet evcil hayvana bakmak demek. Hang out the washings çamaşır asmak demek. Load the dishwasher bulaşık makinesine bulaşıkları yerleştirmek demek. Dolayısıyla şıkkımı ilk seçenekte doğru cevabımı buldum. Şimdi ikinci soruya bakalım. İkinci soruda da ben toz alan bir adam görmekteyim. A şıkkına bakıyoruz. Do the grocery shopping, alışveriş yapmak. B şıkkına bakıyorum. Empty the dishwasher, bulaşık makinesini boşaltmak demek. C şıkkına bakıyorum. Dust the shelves, rafların tozunu almak demek. Dolayısıyla doğru şıkkımı buldum. Ancak Denizli şıkkını da açıklamak gerekirse set the table, masayı kurmak demekti. Üçüncü soruya gelelim. Burada bizden istediği şey 3 tane boşluğumuz var. Altta da 4 şıkkımız var. Bu 4 şıkkın 3 tanesini yukarıdaki boşluklara yerleştireceğiz. Bir tanesi açıkta kalacak. Bizden açıkta kalan şıkkı işaretlememizi istiyor. İlkine bakalım. My sister is responsible for her room. Benim kardeşim odasını bir şey yapmaktan sorumlu. Şimdi şıklara baktığımda odamızı ne yapabiliriz? Tidy up her room. Odasını toplamaktan sorumlu. Dolayısıyla buraya biz direkt tidy up'ı yazarsak tidy up şıkkını elemiş oluyoruz. Diğerine bakalım. Your hands to speak please. Şimdi biz konuşmadan önce ne yapmalıyız? Parmağımızı kaldırmalıyız ya da elimizi kaldırmalıyız. Dolayısıyla buraya da ekleyeceğim şey raise olacak. Raise şıkkını da eledim. Sonuncusuna bakıyorum. I think you should demiş my room now. Bence şu anda odamı ne yapmalıyım? Cleaning up. Toplamalıyım, temizlemeliyim. Dolayısıyla dışarıda kalan şıkkım benim feed oldu. Feed de beslemek demekti. Dördüncü soruya bakalım. Yine aynı şekilde yapacağız. Boşluklara kelimeleri yerleştireceğiz. Açıkta kalan şıkkı işaretlememizi istiyor bizden. Can you take the demiş, boşluk bırakmış dinner. Deer. Zaten burada take out the garbage ya da take out the rubbish şıkkını daha önce de söylediğim için B şıkkını ben buraya yerleştirdim. Diğerine bakıyorum. In our house, bizim evimizde everybody has some demiş. Herkesin bir nesi vardır? Şıklara göre D şıkkı sorumluluğu vardır. My mother cooks the meals and does the, şıklara baktığımızda do the laundry, Dolayısıyla açıkta kalan şey excited oldu. Hemen 5. soruya bakıyoruz. Mom does the, yine az önceki şıkta da görmüştük. Do the laundry diyoruz ve C şıkkını hemen buraya yerleştiriyoruz. Diğerine bakıyorum. I am responsible for the table and chairs. Ben masanın ve sandalyelerin tozunu almaktan sorumluyum deyip A'yı da buraya yerleştirdik. I hate the bedroom. Ben banyoyu bir şey yapmaktan nefret ediyorum. Ne yapmaktan nefret ediyorum? Temizlemekten nefret ediyorum. Dolayısıyla doğru cevabım Bursa. Altıncı soruya geldik. Yine aynı şekilde bla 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 is very boring demiş. Bir şey çok sıkıcı. Şimdi şıklara baktığımda buraya koyabileceğim tek şey var zaten. O da dusting. Toz almak çok sıkıcı. What do you do in your, sen boş zamanlarında ne yaparsın deyip A şıkkını da buraya yerleştirdim. I the leaves in the garden. Ben bahçedeki işte otları, yaprakları ne yaparım? Süpürürüm. B şıkkını da buraya koydum. Dolayısıyla doğru cevabım Denizli şıkkı oldu. Yedinci soruya geldiğimizde bakıyoruz burada. Is the work that you to keep your flat clean. Senin diyor daireni, evini temiz tutma işi. Biz buna ne diyoruz? Housework, yani chores gibi, bu da ev işi demek. Sekizinci soruya bakalım. To demiş bla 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 is to clean the floor using a brush. Bir süpürge yardımıyla ne yaparız biz? Süpürürüz. Dokuzuncu soruya bakıyorum. To demiş, orayı boşluk bırakmış. Is to give food to a person, group or an animal. Bir insana, bir gruba ya da bir hayvana yemek vermek. Yani biz bu fiile ne diyoruz? Feed. Beslemek fiili diyoruz. 10. soruya baktığımızda find the Özge's responsibility. Özge'nin sorumluluğunu bulun demiş. Öncelikle metni bir Türkçe'ye çevirelim. Hi, I'm Özge. Merhaba, ben Özge. In our house, evimizde everybody has some responsibilities. Herkesin birkaç sorumluluğu vardır. My mom has to cook the meals and clean the house. Annem diyor yemekleri pişirmekten ve evi temizlemekten sorumlu. My father has to water the garden and do the shopping. Babam bahçeyi sulamaktan ve alışveriş yapmaktan sorumlu. My sister has to make the beds. Kardeşi yatağı toplamaktan sorumlu. My duty, benim görevim ise is taking the rubbish out. Çöpleri dışarı çıkarmaktır diyor. Dolayısıyla burada resimlere dikkatli baktığımızda Ceyhan şıkkında çöpleri dışarı çıkarıyor. 11. soruya bakıyoruz. Do you help your mother with the chores? Sen diyor annene ev işlerinde yardım eder misin? Yes, I do. Evet, ederim. I am demiş. Bunu zaten daha önce de söylemiştik. Responsible fiili for'la kullanıldığı için anlama bile bakmadan bunu direkt işaretleyebiliyorum. 12. soruya geldiğimizde Who does the grocery shopping in your family? Senin ailendeki alışverişi, manav, bakkal alışverişini kim yapar? My mother usually does the grocery shopping. Annesi yapıyormuş bunun. She is also responsible for. O aynı zamanda the meals, yemekleri ne yapmaktan sorumludur? Pişirmekten sorumludur. 13. soruya geldik. Bakıyoruz. I think doing housework is very boring. Bence diyor ev işi yapmak çok sıkıcı. What do you think? Sen ne düşünüyorsun? No, I like being clean. Ben hayır diyor, ben temiz olmayı severim. Temiz olmaktan hoşlanırım. I like demiş, boşluk bırakmış the house. Ben ne yapmaktan hoşlanırım? Cleaning up the house. Evi temizlemekten hoşlanırım diyoruz. Dolayısıyla cevabımız da Adana şıkkı oluyor. 14. soruya gelelim. Do you have to help around the house? Senin evde yapacak bir işin var mı? Bir sorumluluğun ya da bir görevin var mı? Yes, I must do the demiş. Orayı boşluk bırakmış. At the weekends demiş. Evet, ben hafta sonları ne yaparım? Ev işi yaparım. 15. soruya geçiyoruz. My sister doesn't like demiş, boşluk bırakmış the garden, but it's her duty. Benim kardeşim bahçeye bir şey yapmaktan hoşlanmaz ama bu onun görevidir. Bahçeyi ne yapabiliriz? Şıklara baktığımızda süpürebiliriz. Sweeping diyoruz. İkinci vocab testimize geçtik ve birinci sorudan tekrar başlıyoruz. You have to follow some rules at home. Sen diyor evde bazı kurallara uymak zorundasın. We must demiş, burayı boşluk bırakmış. Our shoes when we go in the house. Eve girdiğimizde ayakkabılarımızı ne yapmalıyız? Çıkarmalıyız. İkinci soruya geçiyoruz. Which one is the most important school rule for you? Senin için diyor en önemli okul kuralı nedir diyor. O da for me, benim için bence. Boşluk bırakmış. My desk clean and tidy. Sıramı temiz ve düzenli tutmak, muhafaza etmek diye kelimelerimizi zaten bunu öğrenmiştik.
Üçüncü soruya geliyoruz. Ne demiş? My brother is responsible for dusting and demiş the table. Benim kardeşim masanın tozunu almaktan ve masayı kurmaktan sorumlu diyoruz. Dördüncü soruya bakıyoruz. My little brother must demiş, boşluk bırakmış, obey the rules at school too. Benim kardeşim okuldaki kurallara da ne yapmak? Uymak ya da itaat etmek zorunda. Uymalı ya da itaat etmeli diyoruz. Hemen beşinci soruya bakıyoruz. My mother is responsible for bathroom. Benim annem diyor banyodan sorumlu. She does the laundry, çamaşır yıkamaktan ve aynı çamaşırları ne yapmaktan sorumlu? Hang out the clothes. Çamaşırları asmaktan sorumlu. Altıncı soruya gelelim. Kelimemize boşluk bırakmış. Is to when you admire someone. Senin diyor birini beğenmen. Because of their knowledge, skill and or achievement. Senin birini beğenmen, yetenekleri ya da bilgisi konusunda. Biz buna ne diyoruz? Respect, saygı duymak diyoruz. Diğer soruya geçiyoruz. Is something that you do because it's your duty or because you feel you have to. Senin diyor bir şey yaptığında kendini iyi hissetmen ya da yapmak zorunda olduğun görevin. Biz buna ne diyoruz? Zorunluluk, mecburiyet diyoruz arkadaşlar. Sekizinci soruya geldik. Sadece kelime isteyen bir şey. A sister or brother is. Kız kardeş ya da erkek kardeş. Aynı eş anlamlısı bunun sibling'i 7. ünite kelimelerinde zaten öğrenmiştik. 9. soruya bakıyoruz. Bir resim vermiş. Resimde bayan yerleri süpürge yardımıyla süpürüyor. Biz buna ne diyorduk? Vacuum diyorduk. O yüzden doğru şıkkımızı hemen işaretleyebiliyoruz. 10. soruya geldik. Yine bir resim sorusu. Sizlerin en sevdiği tarz sorular. Baktık makineden bulaşıkları çıkarıyor ya da makineye bulaşıkları yerleştiriyor. Zaten ikisini aynı şıkların içerisinde vermeyecek. Makineden bulaşıkları boşaltmak demek neydi? Empty the dishwasher. 11. soruya bakıyoruz. Yine 3 tane boşluğum var, 4 tane şıkkım var. Bunları yerine yerleştireceğim. Bir tanesi dışarıda kalacak. My father loads and empty the demiş, orayı boşluk bırakmış. Biz buraya ne diyoruz? Bulaşıkları makineye yüklemek ya da makineden tekrar çıkarmak diyoruz. Denizli şıkkını oraya yerleştirdim. Diğerine bakıyorum. My sister is boşluk bırakmış the table. Masayı zaten ne yapıyorduk? Kuruyorduk. Adana şıkkını da buraya koydum. Bu da bir kalıptı. Dust the shelf, rafların tozunu almaktı. Bursa şıkkında buraya koyduğumda kalan şıkkım directions oluyor.
Diğer soruya gelelim. She does the grocery. Bu da bir kalıptı. Grocery shopping. C şıkkını buraya koydum. My mother demiş. Yemekleri ne yapabiliriz? Pişirebiliriz. Adana şıkkını buraya koydum. I always take out the, bunu söylemiştim. Take out the garbage ya da take out the rubbish diyorduk. Çöpleri dışarı çıkarmak. Bursa şıkkını da buraya koyduğumda diary şıkkı açıkta kaldı. 13. soruya geçiyoruz. Dust the shelves. Bunu az önceki soruda da görmüştük. Rafların tozunu almaktı. My aunt is coming to demiş. Us, teyzem ya da halam bizi bir şeye geliyor. Neye geliyor? Ziyarete geliyor. He put the dishes into the dishwasher diyoruz. Bu da bulaşıkları makineye koymakla aynı anlamda. Bunu da buraya yerleştiriyoruz. Açıkta kalan şıkkımız Adana oluyor. Bir diğer soruya bakalım. My mom get up early to do some. Annesi bir şey yapmak için erken kalkıyor. Neyi yapmak için erken kalkıyor? Ev işi yapmak için erken kalkıyor. O sebeple Adana şıkkını ben buraya yerleştiriyorum. Your little brother should make the bed diyorduk buna. Yatağı toplamaktı. Ceyhan şıkkını buraya koyduk. I will demiş the shirts in a few minutes. Birkaç dakika içinde tişörtleri ne yapabiliriz? Katlayabiliriz. Açıkta kalan şıkkım take care oldu. 15. soruya bakıyorum. Would you please do the, bunu da yine kelimelerde öğrenmiştik. Do the ironing, ütü yapmak demekti. Bursa şıkkını buraya koydum. My mother is responsible for, yine dishwasher'la ilgili olan ya load'tu ya da empty'di. Empty'yi de yine buraya koydum. It's my brother's, bu benim kardeşimin nesi? Görevi. Açıkta kalan şıkkım Ceyhan oldu. Diğer soruya bakıyoruz. Resimli soru, yine sizin en sevdiğiniz tarz sorular. I like demiş. Resme baktım, bir şey yapmayı çok seviyormuş. I do it every morning. Her sabah yaparım diyor. Yerde neyi görüyoruz? Yerleri paspas yardımıyla temizlediğini görüyoruz. Paspasla temizlemek ne demekti? Mop the floor'du. Hemen işaretledim. Şimdi öncelikle resme bakıyoruz. Resimde yemek yapan bir çift görüyoruz. The kitchen task is my responsibility. Mutfak görevleri benim sorumluluğum diyor. I demiş, boşluk bırakmış, every day. Yemek pişirmekti. Yemek pişirmek ne demekti? Cook the meal.